Trakya Üniversitesi öğrencilerinden oluşan roket takımının Gökdoğan isimli roketi iki bin yirmi iki Teknofest Orta İrtifa Roket Yarışları'nda başarıyla fırlatıldı. Trakya Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencilerinin tasarladığı ve ürettiği roket, yarışlardan önce beş farklı hakem heyeti tarafından analiz edilerek uygunluk onayı aldı. Trakya Üniversitesi Simurg Roket Takımı Danışmanı Doktor Öğretim Üyesi Aydın Güllü, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Teknofest roket yarışında atışın başarıyla gerçekleştirildiğini belirterek altı Ağustos Cumartesi günü atış başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiştir. Uçuşta maksimum irtifa iki bin sekiz yüz metre olup birinci ayrılma gerçekleştirilmiş, görev yükü ve sürüklenme paraşütleri açılmıştır. Sonrasında roket yeri tespit edilerek roket kurtarılmıştır. Tasarımdan atışa ve atış sonraki sunulan rapora göre puanlama yapılarak derece belirlenecektir. Atışlar devam ettiği için puanlamanın ve kaç adet atış onayı alan roket olduğu ilerlenen bir tarihte açıklanması beklenmektedir. Roket bilgisi, roket tasarımı öğretmeyi amaçlayan bu yarışmada tüm bileşen özgün olarak öğrenciler tarafından tasarlanmış ve üretilmiştir. Roket ayrılma sistemleri için geliştirilen hibrit ayrılma sistemi özgünlük bakımından hakemlerin ilgisini çekmiştir dedi. Güllü açıklamasında roket montaj aşamasında kendilerini ziyaretinden dolayı Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Talha Koç ve Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci'ye teşekkür etti. Takım üyelerinin Bengisu Şen, Tunağan İnal, Metehan Sivas, Erhan Turan Bilir, Samet Tohan, Alperen Yüksel, Deniz Bünyamin Matur, İrfan Duman, Mehmet Berk Şahin ve Baransel Rençber'den oluştuğunu kaydeden Güllü, öğrencileri kutlayarak yarışlardan iyi bir derece almaları temennisinde bulundu.
Beş, dört, üç, iki, bir. Bismillah ateş.
Bismillah Ateş ve Gökdoğan şu an semada.